Bakıyor gözlerim. Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim ağla. Sus sesin duyulmasın, içinden ağla. Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim ağla. Sus sesin
Yere yine deme. Direkt önüne koş şimdi. En sana dön direkt vur. 30 dakika. Gel buraya.
Bir daha yapalım.
Gel sağ. Var ya salak oldu amına koyayım. Sinirlendi biliyor musun? O bir de vuramıyor ya. Bekle
Bak kanka ikiye.
Bak.
Kanka. Bak yok bak yok.
Tek atıyorum Biliyorum lan biliyorum.
Bekle bak. Geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Geri gel. Dön kanka ortaya. Vur. 30 dakika.
Ama benim ciğerim yanar. Ben oyalanır can
Beyler bak. Bunlara düşmeyelim. Başka
Vuruyoruz kankam, vuruyoruz. Demeç yetmiyor amına koyayım. Vuruyoruz da.
Ne düştük?
Görüyorsun elleri.
Costa.
Yürü, bekle. Bekle bekle kal. Bekle bekle. Kol ortaya oyna. At kolu ortaya.
Ne diyor lan bu alttaki?
Bekle bekle bekle. Geri gel. Bize demiyor oğlum. Bekle. Bekle. Direkt ortaya koş. Vur. 30 dakika.
Siktir git lan. Siktir git, ağzını burnunu kırarım şimdi senin.
Geri gel. <laughs> 33 oyna. 33 oyna. 33 oyna bekle. Geri gel kanka. Gel geri kanka. Gel geri gel geri gel geri. Gel geri gel geri. Dön kanka arkana koş. Vur. 33 at kanka. 33'te ölmeyelim amına koyayım. Ölmeyelim amına koyayım. Ölmeyelim amına koyayım.
Onlar da erken patladı.
Buff'um hala duruyor. Buff'umun 3 dakikası var.
Sen ağla kalbim ağla. Sus sesin duyulmasın, içinden ağla, içinden ağla.